Evet arkadaşlar, Şapşik Oyuncu kanalından herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Pet Mining Simulator oynuyoruz. Evet, hemen şöyle köpeğimizi gönderelim. Köpeğimiz bizim için birazcık kömür kırsın. Hadi yapabilirsin evlat, yürü, koş. Koşamıyordu. Bunu kır. Ne oluyor ya? Bunu kır, bunu. Bak bunu kır. Bunu kır. Ha, bir de biz mi tıklayacağız sana ya? Ayıp ayıp. Sen gerçekten mi? Bir saatte mi gidiyorsun? Ama böyle bir saatte gidiyorsan çok kötüsün. Hadi ama ya biraz hızlı ol. Ha, geldi ya. Bir saat onu bekleyemezdik yani burada. Bu arada pazartesi günü teknik bir sıkıntıdan dolayı video gelmedi. Hemen biz gidelim de şuradan burada yumurtalara bakalım ya. Yani bir tane alsak mı? Alaksak mı dedim ya. Hemen şöyle aç aç, hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. Oo, ne geldi? Bence iyidir. Bence iyidir. Hadi kullanalım. Kırın bakayım şunu. Bak bizim şeyimize bak sen, ne la bu? Lizard ne demek? Lizard. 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 Her neyse, hadi gidin şunu kırın. Artık çok büyüdünüz. Siz çok akıllısınız. Siz çok süpersiniz. Hadi güzel adamlarım benim. Bir saat sonra. Sonra kırırsınız herhalde. Ya ama hadi biraz hızlı kırın. Bakın yardım ediyorum hadi. Hadi köpek evlat. O kırdım ki, hadi git. Kış kış. Biriniz buraya gidin, biriniz de şuraya gidin. İyice kırın bakalım oraları. Hadi kırın. Hadi kim daha önce bitirecek? Şu an Lizard öne gidiyor. 90'ın peşinden geliyor ama Lizard arayı açtı. Arayı fark açtı. Arayı fark açtı değil. Farkı yok. Aradaki farkı açtı. Heh, şimdi oldu.
Bak ya, ben şu köpeği çok sevmem de. Ama onlar hayvan. Hadi kırın siz onu, ben geliyorum. Bu kaç bindi? 1478, şimdi hemen alırız. Oha ha ha ha. Bu arada az önce bize %9 oranlı çıkmış. Kırdınız mı onu? Kırın hadi. Heh, kırdılar. Hemen şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum ya ne oluyor? Korktum. Hadi ya lütfen yüksek bir şey gelsin. Level 6 ne ya? Tamam. Neyse takarız. En azından bunlardan iyidir diye düşünüyorum. Power 15 diyor. Evet, ikisinden de iyi. O zaman takalım. Şimdi öldürün. Bakalım ne kadar hızlandınız. Evet, bayağı hızlanmışlar. Kesin bayağı hızlanmışlar. Biraz da ben yardım edeyim. Ben daha çok kırıyorum lan sizden. Tüm parayı kendime kendim kazanıyorum. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bari şurada yardım edin birazcık. Bu arada kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Oha ya, 6000 liradan sonra ne var burada? Iron var galiba. Evet iron var herhalde. Tam bilmiyorum ama. Hayır, istemiyorum. Lan bir git, istemiyorum. Hadi hepiniz ayrı ayrı kırın. Yarışma yapacağız. Lan gitsene. Bu adam ne dizmiş ya? Level 45 mi? Hepsi eşek ve hepsi 47 level galiba. Ama bak şu sen hile yaptın. Bu senden büyüğü kırıyor. O da hile yaptı. Ama yine de ondan önce bitirdi. Nasıl oluyor anlamadım. Sen de vur. Vur aslanım. Oha ya, şu doga biraz yardım edin. O yazık o köpekçik. Ben de geliyorum. Vurun. Hadi hadi hep beraber çıkaralım bu kömürü. Hadi. Şimdi herkes şuna gitsin.
Ben de gideyim hemen. Vurun. Ben öldürdüm yine hepsini. Şimdi hepimiz buna gidelim. Hadi gelin. Gelin. Aferin size. Şimdi ne kırsak? Ne kırsak? Ne kırsak? Acaba ne kırsak? Gelin bunu kıralım. Hadi ben de size yardım edeceğim. Hadi hep beraber kıralım. Hadi bakalım. Aa, ben hiçbir şey yapmadan kendileri çok hızlı kırdılar. Üçüncüsü 4000 mi? Pör. Hadi inşallah level 9 ve Legendary çıkar. Ya level 6 çıktı. Bu ne? Bakayım. 16. Köpekçik maalesef seni çıkarmak zorundayım. Daha ileri var burada. Özür dilerim. Hadi gidin kırın şimdi. Sizi güçlüler. Siz köpekçiye oyun oynadınız. Hepiniz birleştiniz ve onu dövdünüz. Ve o da ağladı. Yazık oldu ona. Ama olsun. Evet, bir tane buradan. 66 her yerden. Şöyle 1, 2, 3. Yine 66. Hadi bütün her yeri bu sefer bunlara saldırın. Bizim yine tabii ki de Lizard'ımız en sonunda. Çünkü o artık köpek devri bitti. Adam gibi savaşacaksın. Sen kazmayı nerenle tutuyorsun Allah aşkına? Hadi bakayım gidin. Of of anca kırırsınız. Hadi hadi. Ben geliyorum, siz gide durun. Ben hemen geleceğim.
Şuna bir bakalım. 12.203. Ama biz daha bunu açmadık ya. 4247. Kırdınız mı siz? Kırmışlar ki yanıma geldiler. Aa, bizim bu deli daha kıramamış. Ya abicim bir git ya. Burada kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya. Allah ne tuhaf adamlar var ya. Hemen şuradan şunu da kıralım. 1, 2, hadi git. Durun ya, ben de bari şunu kırayım. Ama siz gelmeyin, tamam mı? Ben kendim kıracağım. Sonra size yazık olur. Aslında olmaz. Bak git git, yazık olur sana, ben kırdım ki. Şimdi siz şunlara bir gidin bakayım. Lan dur lan, arkadaşına vurma bak, o da kırıyor. Hadi o zaman şimdi büyüklere geçelim, gelin. Bu arada bir sonraki bölümde tabii ki de Iron yerine geçeceğiz. Bir sonraki bölümde cumartesidir kesin. Yani öyle umuyorum. Aa, kafalarım dönüyor. Tamam tamam ya. Biz bunu beklerken böyle o keyif çatıyor da. Hayır, hepiniz bunu kırın. Siz hepiniz çok güçlüsünüz. Birbirinizden ayırt edilecek bir gücünüz yok. Aferin size. Akıllı çocuklar. Oo, Lizard'ımız 5 level oldu. Oo, gidelim de hadi Iron yeri açalım. Iron yer gel bakalım. Ama buraya tabii ki de bir sonraki yerde gireceğim. Şimdi sadece şöyle bir tane kıracağım. Ama bir sonraki yerde burada oynayacağım. Sonraki bölümde altın. Sonraki bölümde sonraki ne? Sonraki gözükmüyor. Kırıl bakalım. Kaç saniyede, kaç dakikada kırılacak acaba? Kırılmıyor. Kırıldı.
Neyse biz buralarda devam edelim. Hadi gidin bakayım. Ya buna gidin buna. Hep beraber bunu. Ya sen de gitsene. Neyse biz de videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Evet, teşekkürler. Konuşamadım. Ben videoyu nasıl kapatıyordum ya? Dur bir daha deneyeceğim. Hadi arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.